Arkadaşlar ben Doruk. Bugün arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi sizlerle birlikte Fatih Karagümrük Ligimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar biliyorsunuz ki on iki on üç gündür, hatta on dört gündür video gelmiyor. Gelmemesinin nedeni ise arkadaşlar ben hasta oldum. Hasta olduğumdan dolayı videolar gelmedi. Son hafta, karne haftası falan filan derken kaynadı videolar. Ee, arkadaşlar şöyle Fatih Karagümrük, bir dakika şu şeyi gece moduna alalım. Heh. Arkadaşlar Fatih Karagümrük oyun, bazı oyuncularıyla anlaşmasını feshetmiş. Hemen şuradan gidelim ve size göstereyim. Ee, arkadaşlar ligime girdim. Bugünkü rakibimiz bu ne alaka? Samsunspor ve Gaziantep. Bu maçlarda inşallah kazanacağız ve yükselmeyi hedefleyeceğiz. Arkadaşlar Fatih Karagümrük, Atakan Çankaya. Atakan Atakan nerede? Atakan Çankaya. Enzo Rocco. Atakan neredesin? Atakan'ı bulamıyorum arkadaşlar. Şöyle Serginho. Do Atakan nerede? Bu değil ya. Heh, arkadaşlar Atakan Çankaya bu arkadaş. Enzo Rocco. Ee, sonra bu Ukredize. Bir de arkadaşlar Alper Emre Demiryol. Alper Emre Demiryol neredesin? Arıyorum seni Alper. Alper. Alper'i arıyorum arkadaşlar şu an. Alper, Alper, Alper. Tarık. Barış. Johnson. Kerem. Ömer. Bizde yokmuş arkadaşlar Alper. Ee, Enzo Rocco. Bu gidecek. Ee, Ukhetrize o gidecek. Bir de arkadaşlar şu Atakan Çankaya gidecek. Beraber sizlerle silmeye gidelim arkadaşlar. Siz de görün. Ee, oraya da arkadaşlar transfer yapacağım. Sizlerle birlikte. Ve <clears throat> bu bölüm belki bir maç olur arkadaşlar. Çünkü videonun çok uzun olmasını istemiyorum. Bir dakika, buraya neden girdi? Bu bizim az kadro.
Şuraya gir. Eylem, filtrele. Hmm, kart dürümü yok. Hmm, genel derece diyelim ya. Nerede o? Yok, iptal. Genel derece sırala. Genel derece. Sonra in aşağı. Hı. Şöyle hemen bakıyorum arkadaşlar. Bulacağım, bulacağım. Evet arkadaşlar, ilk şu arkadaşımız gidiyor. Bu gitti. Ondan sonra Atakan Çankaya. Bu da gitti. Enzo Rocco. Çok seviyorduk kendisini. Çok kötü oldu. Rocco neredesin la? Burada. İşte. Rocco'yu da serbest bıraktık. Arkadaşlar bu kadardı. Şimdi sizlerle birlikte gidelim. İki tane defans alalım. Bir tane de sağ bek alalım. Hatta forvet alacağım arkadaşlar. Hemen arkadaşlar standart oyuncu sırala yok. Filtrele e, kategori demeyelim de kategori mi desek? Süper Lig. E, şimdi arkadaşlar şu kişilerden alamıyoruz maalesef. Şu Gölge Diska'yı alalım sizlerle beraber. Bunu aldık. Ondan sonracıma <clears throat> Petkovic. Bunu almak istiyorum zaten arkadaşlar. Çünkü güzel bir santrafor. Bir tane daha stoper alalım sizlerle beraber. İtreli pozisyon stoper. Hadi. Denswil alalım. Denswil alalım arkadaşlar. Ve arkadaşlar böylece bu sezon bütün yapacağımız transferleri yaptık. Hatta beş değil ben dört transfer yaptım arkadaşlar. Bu sezon artık bir tane daha transfer yapabiliriz ama başka hayatta yapamayız.
Maksimum bir tane daha yapabiliriz arkadaşlar. Çünkü transfer hakkımız bitti. Alınma sırası diyelim. Stopere koyalım. Ondan sonracıma stopere koyalım. Alalım seni yedeğe koyalım. Yedekten de oyuna sokalım. Evet. Bruno Petkovic ve şu iki arkadaş geldi arkadaşlar. Yani arkadaşlar inşallah istediklerimizi alırız. Şimdi arkadaşlar Samsunspor'la maçımıza gidelim. Efsanedeyiz arkadaşlar. Bizde hiç yalan olmaz.
Yok ya.
Evet. Rakibimiz hemen geliyor.
Allah Allah. Vay be. Allah Allah. Oo.
Geldi. Bizim takım sağ kanat niye aşağı bakıyor acaba ya? Neyse. Seni koy. Rakibimizin takımına bakalım. Çok güzel, çok tatlı bir kadrosu var rakibimizin. Hemen maça gidelim. Maç. Maç, maç, maç. Maçta görüşürüz. Oyna bakalım. Maçımıza geldik. Yağmurlu bir havada oynuyoruz. Şimdi şöyle olmadı be. Petkovic geçemedi. Geçemedi. İlk defa yağmurlu bir havada maç oynuyorum. E-futbolda. Evet. Fol yok. Fol yok. Fol yok hocam. Fol yok. Sakin. Güzel. Aldık hocam. Larsson. Larsson. Petkovic. Olmadı. Sakin beyler. Beyler sakin. Beyler çok sakin. Hayır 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 hayır. Uuu kale. Kale sen nesin be? Bravo be. İşte bu. Bravo kale. Bravo. Evet arkadaşlar bunları iyi savunmalıyız. Şu an kaleyi iyi savunmalıyız. Çok iyi savunmamız lazım. Larsson. Vur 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 vur. Vur kafayı. Bravo. Berkay Özcan. Verdi Ernest Hacı'ya. Geçmedi. Evet. Devam ediyoruz. Şöyle. Hocam.
Kaçta şu an Doruk?
<clears throat> Evet Petkovic.
Hala ben videodayım ya. Arkadaşlar maçımızı Balkovic verdi Larsson'a. Larsson'dan Hacı'ya. Hacı Petkovic'e. Petkovic'ten Serginho'ya. Serginho bekledi. Barış Berkay'mış. Ne Barış'ı ya? Barış nereden geldi? Carlos'e Balkovic. Geçirme oğlum onu. Geçirme. Bravo Balkovic. Bravo. Hayır. Tamam, güzel. Güzel. Dakikalar yirmi yedi. Bu işin sonu belliydi. Güzel miydi arkadaşlar? Bence güzeldi. Haydi. Ya hadi söyle, nereye gidiyorsun?
Güzel kardeşim, hiç telaş yapma. Hiç telaş yapma. Sakin ol. Hiç telaş yapma.
Çıldırtacak ya. Serginho. Larsson indir. Hacı. Hacı'dan Larsson'a. Larsson. Sakinim. Evet, sakin. Beyler alırsın. Çok iyi. Bas, yürü. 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 Ver. Ya vereceğim pası ya. Önde baskı, haydi. O adamlar çok çok kırdı. Bu atak gol yiyebiliriz beyler. Benden söylemesi. E, ilk yarı bitti arkadaşlar. Huh. Yani zorlandık mı? Biraz. Momentum şu an kimsede değil yani. Momentum momentum yok. Evet, Denswil vurur o. Ne oldu la? Haydi Larsson. Ya bu maç berabere bitemez ya.
Bravo Denswil. Serginho. Evet. Çok iyi Berkay. Ernest Hacı. Hacı penaltı.
Aynen aynen.
Penaltı niye yok ya?
Aynen.
Niye penaltı yok ya? Nasıl penaltı olmaz ya? Hayır. Kaleci çık. Çık. Oo, dışarıya attı. Oh. Rahatladım.
Oh. Çok şükür yarabbim.
Ben de bir tık ileri çekeceğim. Petkovic indirir. Momentum adamla. Rakipte momentum. Çok iyi. Verdik. Krabı bir şey bilmem ne ne. Hacı. Ernest. Hacı. Ne yaptın lan?
Salak, yemin ederim geri zekalı bu çocuk ya. Bas.
Mal mısın oğlum? Salak, yemin ederim. İnşallah sesim iyi geliyordur. Mikrofon biraz aşağıda kalmış. Kusura bakmayın. İnşallah size dışarıdan sesler gelmiyordur. Şimdi geliyorsa da kusura bakmayınız. Haydi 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 haydi. Hadi. Hadi. Petkovic çok iyi. Hacı. Arkadaşlar odaklandığım için konuşamadım. Kusura bakmayın. Oo, nane yedik beyler. Uyemedik. Sakin. Sakin. Hayır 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 hayır. Hayır. Oo, kale. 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 Kale sen nesin kale? Binanın sesi çok geliyor.
Evet hocam geldik tekrardan. Kornerleri kullanıyorlar. Korneri, kornerleri ne ya? Korneri kullanıyorlar işte. Koulibaly gibi bir şey bu ya. Tamam üst direk, üst üst direk, üst direk, üst direk, üst direk. Konuşmayı öğren artık ya. Ya bir konuş Doruk ya. Pardon arkadaşlar, kusura bakmayın. Evet hocam. Petkovic. Berabere bitmesin. Berabere bitmesin, çok kötü olur bu bizim için. Artı dört verdi Berkay. Berkay. Kasma. Kasma, niye kasıyorsun? Oyun niye kasıyorsun ya? Çıldırtacağım beni. Ve maç bitti. Arkadaşlar. Geri size. Evet arkadaşlar. Ay ekran döndü, pardon. Gidelim. Sizlerle birlikte onlu vuralım. Bedava toplarımızdan. Belki bir şey çıkar.
Aynen aynen.
Berabere bitmesi bizim için kötü oldu ya. Daha hala on yedinciyiz. Evet. Hadi. Hadi oyun. Haydi. Evet arkadaşlar geldik. Şimdi bir tane tekli vurduk. Vuramadık. Vurduk. Haydi hocam ne olur bir tane efsane Mateus Chiellini.
Aynen. Bana şuradan bir taş bulu alsana ya.
Gelmedi. O zaman şimdi başında olduğu gibi Bismillahirrahmanirrahim deriz. beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş. Bismillahirrahmanirrahim. Haydi gönder. Showtime Epic. Haydi. Geliyor.
Ne oluyor lan?
Geliyor. Kim?
Lan ne oluyor lan?
Camavinga çağıracak. Kimi çağıracak? Kimi çağıracak? Bir dakika arkadaşlar. Kimi çağırıyor? Kaçar. Mateus'u çağır. Mateus'u çağır hadi. Hadi. Hadi Mateus. Kim bu? Kim bu? Manchester City forma.
Bu kim? Berbatov! İşte bu! İşte bu! İşte bu! İşte bu! Arkadaşlar Epic de çıkarıyoruz. Epic de çıkarıyoruz. İşte bu. İşte bu. İşte bu. İşte bu be. Berbatov. Arkadaşlar kanalıma videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bugün Berbatov'u da çıkardık. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun deyip buradaki rally açıyorum. Evet. Ve bay bay. Bir şey gelmedi arkadaşlar, merak etmeyin. Bay bay.